Sosyal içicilik diye bir şey var mı?
E, alkollü içkilerin sosyal tüketimi aslında oldukça yaygındır. Bu nedenle sosyal içicilik kavramından söz edebiliyoruz. E, sosyal içicilik aslında kişinin e, alkol tüketirken sorumluluklarını yerine getirebilmesi, işte aileyle ilgili, işle ilgili sorumluluklarını yerine getirebilmesi, sosyal ilişkilerini sürdürebilmesi, yine ekonomik ve finansal problemler yaşanması e, beklenir. Bununla birlikte aslında alkolün yoğun tüketiminin e, çeşitli sorunlara sebep olduğunu biliyoruz.
Sosyal içicilikte sınırlar nelerdir?
Sosyal içicilikte aslında sınırlar belirlenirken karaciğerin tolere edebileceği alkol miktarı baz alınmıştır. Burada da bir standart içki kavramından söz ediyoruz. Bu standart içki kavramından kastımız da şu: bir kadeh şarap, bir otuz üçlük bira, bir tek rakı, cin, vodka gibi sert içkiler bir standart içkiye tekabül etmektedir. Erkeklerde haftada on dört standart içki, kadınlarda ise yedi standart içki normal olarak kabul edilmektedir. Yalnız burada erkekler bir günde en fazla dört kadeh, dört standart içki, kadınlar ise en fazla üç standart içki tüketebilmektedir. Ve karaciğerimizin de o tükettiği alkolü vücuttan atabilmesi için de haftada en az iki gün temiz kalınması gerekmektedir. Bununla birlikte ergenler, yani gençler ve yaşlılarda bu ölçü biraz daha azdır aslında.
Nasıl başarılı bir sosyal içici olabilirim?
Aslında standart sosyal içici olabilmek için kişinin sarhoş olma vaadiyle dışarıya çıkmaması lazım. Ve mümkün olduğunca da tek başına yerini tüketmek yerine bir sosyal ortamda alkol tüketmenin daha iyi olabildiğini söyleyebilirim. Bazı insanlar alkol oyunları oynarlar. İşte belirli durumlarda ben daha fazla içebilirim gibi oyunlar oynarlar. Bu da bir risk oluşturmaktadır. Bununla birlikte sınırlarımızı bilerek aslında içmek çok önemli. Yine sınırlarımızı geçtiğimizde bizi birinin uyarmasını sağlamak önemli. Genelde bu koşulları sağladığımızda sosyal içiciliği sürdürebiliyoruz.
Hangi durumlarda sosyal içicilikten söz edilmez?
E, tabii sosyal içicilikte aslında e, gebelik ve emzirme dönemlerinde herhangi bir e, sosyal içicilikten söz edemiyoruz. Yine araç kullanma durumlarında, yine kişinin herhangi bir durum için ilaç kullandığı durumlarda, e, fiziksel ya da psikolojik herhangi bir problemimizin olduğu durumlarda, e, sosyal e, ortamlarda, yani alkol tüketiminin yasak olduğu ortamlarda sosyal içicilikten söz edemiyoruz.
Sosyal içiciliğin problem olmaya başladığını nasıl anlarız?
E, sosyal içicilik aslında o belirlediğimiz sağlıklı sınırların dışına çık- çıkılmaya başlandığında, yani erkekler için on dört standart içki, kadınlar için yedi standart içkiden daha fazla tüketilmeye başlandığında artık sorun olmaya başladı denilebilir. Yine kişinin alkol kullanma konusunda ben sosyal içiciliğim demeye başladığı ama daha fazla içmeye başladığı, e, alkol içmeyle ilgili bahaneler uydurduğu ya da yalanlar söylediği ya da gizlediği durumlarda, alkol içmediği zamanlarda sinirlik ve öfke gibi durumlar yaşadığında ya da titreme, terleme yaşadığı durumlarda ya da alkol kullanımı ile birlikte işte çatışmalar yaşadığı durumlarda artık alkolün bir problem olmaya başladığını düşünebiliriz.